Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gözümüz kapalı en güzel ve en komik resmi çizeceğiz. Şimdi yani gözümüz kapalı resim çizeceğiz. Komik de olur, güzel de olur. Hiç fark etmez. Onun için bir tane kağıt, boya kalemleri, kurşun kalem ve silgi. Şimdi ilk başta bir tane yani çizeceğim şeyi seçmem lazım. İnsan yüzü çizeceğim. Tabii onun için boyalar lazım olacak. Boyaları da gözüme kapatıp hangisi seçip oraya dokunduracağım. Mesela bu mavi boya. Mavi boyayı aldım. Şurada saç falan var. Şurası saç, şurası yüz. Saçı dokundurdum. Oraya mavi yapacağım. Şimdi başlayalım. İlk önce ben bir çizeyim. Böyle. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Ben çizip geliyorum.
A few moments later.
Arkadaşlar, evet arkadaşlar. Şöyle çizdim. Şimdi yerine geleceğiz. Kalemi de boya kaleminin olduğu kalemi de aldım. Şimdi karıştıralım. Gözümü kapattım. Bir tane seçeceğim. Bunu seçtim. Bulucu yok. Bu olmaz. Bunu seçtim. Bunu şöyle kullanacağım. Siyah en yakın yer kulak ama dışarı olduğu için bir daha. Bunu seçtim. Ucu var mıymış? Yokmuş. Bunu seçtim. Ucu var. Yine dışarıya. Yine sarıymış. Bunu seçtim. Ucu var. Buraya. Ten rengi kahverengi olacak. Tam olarak buraya geldi. Ten rengi kahverengi olacak. Böyle kahverengiye boyadım. Şimdi. Abi ucu olmayanlar denk geliyor. Ben altlardan aldım. Bunun ucu yoktur bence. Boş verelim. Varmış. Kapatmayı unuttum. Bunu aldım. Tamam. Da gözüm açıldı. Ama ağza gidiyorum. Burası da ağız. Aynı renk. Hah, aldım şunu. Da. Da. Şöyle. Kulak. Sarı kulak. Şunu aldım.
Kulaklar sarı. Şimdi şuradan aldım. Saç turuncu. Kaş, göz, burun, ağız, vücut. Vücut siyah çıktı. Siyah. Gözler kahverengi çıktı yine. Bir dakika boyayayım gözleri. Gözleri boyadım. Gözler ortadan çıktı. Heh, tamam. Hoppa. Hop. Hoppa. Ya bu olsun. Burun yeşil. Yeşil burun çok enteresan bir şey olacak. Kaş kaldı. Hadi kaş daha. Kaş da sarı arkadaş. Tamam. Aa, dudak kalmış. Bu da dudak. Dudak da turuncu. Tamam. Ben boyayıp geleyim. Geç. Şöyle oluyor. Şu burnu bir yeşile boyayalım da. Hah, çıktı ortadan. Şu kulakları da boyayalım. Hah, tamam. Bu da çıktı. Dudağı da boyayalım. Tamam. Şimdi saç. Saçı da bununla boyayayım. Hem komik hem güzel resim dediğim buydu. Böyle boyamadan önce güzel gözükecek. Boyayınca palyaço gibi olacak. Yaptığım gibi. Hakikaten palyaço oldu yani. Şöyle azıcık daha. Azıcık da buna boyayayım. Saç da bitti. Şimdi ben yüzle gövdeyi yapıp geleceğim. Geç. Yüzün yarısına geldik. Göz diyecektim az kalsın. Hala bitmedi ya.
Şöyle. Tamam, yüzde bitti. Tamam, siyah burada. Uf. 7 dakikada bir resim bitmedi ya. Ya yaptıklarımı ben bir koyayım içine. Kalemliğin renk boyalara. Tamam. Böyle. Gövdeyi de bitirip geliyorum. Geç. Evet arkadaşlar, bitti. Şimdi fotoğrafımızı gösteriyorum. Yaptığım fotoğrafı gösteriyorum. 3, 2, 1 ve gösterdim. Bence o kadar da kötü olmadı yani. Tek kötü olan şey kahverengi gelmesi. Saç siyah olsa, bakın. Saç siyah olsa daha iyi gözükür. Kulaklar sarı, kaş sarı. Şunla şunun şey olması lazım. Bu da turuncu olsaydı burası da güzel. Burası da siyah olsa da bir şey olmaz. Kırmızı olsa da bir şey olmaz. Bay bay.